Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına yeni bir dolabın paketi gelmiş. Ayo ve Teo'nun dolabın paketi. Büyücü asası. Ateş atıyorum. Flangetto ve de Kaşif. Bu paket bende şu anda Kaşif olduğu için 800 V-Bucks gözüküyor. Kaşif 1200, büyücü asası 800, ateş atıyorum 500 ve Flangetto da 500 V-Bucks. Alt sayfaya geçiyorum. Hazine avcısı gelmiş. Defineci. Kazma kafa. Altın kesesi. Altın zincir. Pijama balığı. Periş balığı sırt süsüyle. Tulum balığı. Hamla. Hurda balığı planör. Kriket balığı toplama aleti. Köpek balığı kaplama. Hazine avcısı dedik. İçgüdü. Tepkime tankıyla. Kutup kolcusu. Dondurma haznesiyle. Kapak tekmele. Çocuk oyuncağı. Kıpır kıpır. Ada konseyi. İçgüdü dedik. Alt sayfaya geçelim ve alt sayfası da aynı. Yeni gelen bir şey var mı? Hayır, yok. İçerik üretici kodumuz Ozan Guvan kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve yeni gelen dolabın paketiyle sizlere veda ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.